Haydi bakalım, bir okuma anlama çalışması daha yapalım birlikte. Önce noktaya kadar geliyoruz. Techniques ifadesi. Ne yaptık? Have significantly improved ifadesini üç numara olarak aldık mı arkadaşlar? Aldık. Bir neresi? Modern tıbbi teknolojiler. Okey. iki. Boşluktan sonraki bölüm of gördüm, atladım. By means of zaten bu isim alan bir bağlaç ya da preposition diye de bakabilirsiniz. By of yapılanı atlıyorsunuz. Nereden başlıyorum? Innovative'den. Çünkü burada herhangi bir başka atlayacak sebep kalmadı. Imaging Techniques'e kadar. O zaman başlayalım. Modern tıbbi teknolojiler. Yenilikçi görüntüleme teknikleri, değil mi? Yenilikçi görüntüleme teknikleri desteğiyle, yardımıyla, bu yapıya dikkat edin, karşınıza çıkar. By means of, desteğiyle, yardımıyla. Hastalık teşhisinin doğruluğunu, accuracy, önemli ölçüde artırdı diyerek cümlemi tamamlıyorum arkadaşlar. üç numarayla. Sonra yeniden başlıyor bir, iki, üç. Allow bizim üç numaramız. Önce başlıyoruz. Bu metotlar dedik mi? Ne yapıyormuş? Allow physicians. Doktorlara imkan veriyor. İmkan veriyor en son söyleyeceğiz. Peki doktorlara ne konuda imkan veriyor? Bakalım. Çok erken aşamalarda anormallikleri belirlemelerine imkan veriyormuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? At very early stages. İmkan veriyor diye burayı tamamladık. Peki arkasından virgül which, ki bu da ve bu da diye okuyun sınavlarda virgül which'li yapıları. Ki bu da ne yapıyor? Yine fiili atlayarak ilerliyorum. Başarılı tedavinin şansını ya da şanslarını ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Artırıyor diyerek de cümlemi tamamlıyorum. Haydi bakalım.